Şöyle kaldır kafanı şöyle. Ha.
Metina, Hakurk, Garakandil bölgeleriyle Suriye'de
Ali abi şöyle.
Türk savunma sanayindeki gelişmeler Yunanistan'da da yakından takip ediliyor. Yunan basını jet eğitim ve hafif taarruz uçağının F-16'ların
Güzel mi? Afiyet şeker olsun.
Konuşamıyorum bile. O kadar güzel ki anlatamıyorum abi.
Ya orijinal Kayseri pastırması. İlk defa yiyor olabilirsin.
arasına gireceği vurgulandı.
Ağzı öyle bir dağılıyor ki abi.
Ama çok lezzetli. Aynen öyle. Pamuk gibi yumuşacık olur.
Yiyen bir daha yer.
Aynen öyle.
Abi bunu bana hediye ediyor mu? <laughs>
Yolculuk yaparken taşıyan ağırlık yapar sana giderken.
Bolu, Kırıkkale, Erzurum'da meydana gelen trafik kazalarında 9 kişi yaralandı.
Görüntüler Ağrı'nın Hamur ilçesinden. Kar bitimi nedeniyle yolu kapanan Ayvacık köyünün Musa Bey mezrağındaki hamile kadın.
Aranıza gelebilir miyim? Müsait misiniz?
Aramıza girme de kenarda ol.
Otursam bir.
81 şehir gezen
Evet. Spider-Man.
hayal. Herkesin bir hayali var da gerçekleşmiyor.
Şimdi şöyle, benim hayalim kostümle gezmek. Bazı insanlar hayallerini yapamıyor ya. Onların öncüsü olmak.
Az olacak.
İşte başarmanın sırrı, ben şu an onlara öncülük olduğum için şu an 81 şehir geziyorum. Şu an Kayseri'deyim abi. Nereden gördün kardeşim?
Instagram'da gördüm abi.
Instagram'da. Teşekkür ederim. Şu an Kayseri'ye geldim. Ne düşünüyorsun abisi?
İyi abi, güzel abi.
Tamam, mutlu oldun kardeşim.
Gördüm.
Sarılalım beraber bir. Gel. Her zaman kardeşim.
Sağ ol abi.
Kayseri de güzel.
Elini de şuraya dala, dala. Elini, öbür elini. Ha, ha, ha. Şöyle tırnaklarını yap.
İyi mi abi? Abi.
Beautiful ha?
Yes abi.
Önünü kapatma az şöyle indir şeyi. Ha? Yani şey örümcek adam oldu.
Allah iyilik versin. Ben de Kayseri'ye geldim. Selamun aleyküm. Merhabalar. Nasılsın amcam? Gel elini öpeyim amcam. Bir kere öpeyim, bir kere. Amca ben Spider-Man'im. Kayseri'ye geldim. Nasılsın, iyi mi? Amin amcam. Memnun oldum tekrardan. Abi. Yok, üşümüyorum amcam ben. Gel. Gel amcam. Rica ederim amcam.
İzmir'de mankenlik, oyunculuk yapıyordum. Sonra Kahramanmaraş depremi oluyor. Evde Spider-Man kıyafetlerim vardı. Çocukların sevdiği, hatta yetişkinlerin kadarı sevdiği Spider-Man kostümü. Ondan sonra deprem oldu. Anneme söylüyorum ben deprem bölgesine gideceğim. Babama söylüyorum, dayanamıyorum. Televizyonda izliyorum, ağlıyorum. Ondan sonra bir karar verdim. Spider-Man kostümü giyip deprem bölgelerine gittim. Adana, Malatya, Hatay, Diyarbakır, Gaziantep, Osmaniye, Maraş, buralarda 50 gün kaldım. 50 gün kaldıktan sonra gönüllü olarak orada annesini, babasını kaybedenlere oyunlar oynattım. Orada asker abilerimize, polis abilerimize yemekler yaptım, yardımlar ettim. Arama kurtarma yerlerine katıldım. Ondan sonra bir hayalim vardı. Zaten İzmir'de ben evsizlere, sokak hayvanlarına yardım ediyorum Spider-Man kostümüyle. Ondan sonra dedim 81 şehri Spider-Man kostümüyle gezsem ne olur dedim. Bu insanlar tarafından çok örnek oldu. Fotoğraflar, video çekmeye başladı şehirlerde. Bu insanlar örnek olsun diye amacım, hayalleriniz varken hayallerinize korkusuzca gidin. Neden? Nasıl mutlu olursanız öyle gider. 3 günlük dünya arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Hayallerinizi ertelemeyin. Ben de genç kardeşiniz olarak bu sesimi Türkiye'ye, dünyaya, herkese duyuruyorum. Hayallerden vazgeçme. Hayallerin üstüne git. Her zaman başarı seninle olur. Çünkü kendine inanmalısın. İnanırsan her şeyi başarırsın diyorum. Spider-Man pastırmayı ilk kez yedi Kayseri'de. Yok böyle bir lezzet. Hani yedim, bir daha istedim. Bir daha istedim. Bir daha istedim. Ayıp oldu ama abi pastırma öyle bir şey ki hem ağızda ağzı dağılıyor hem de bir daha yiyesin geliyor. Pastırma Kayseri'ye geldiğinizde bir kere değil, 10 kere değil, 20 kere deneyin arkadaşlar. Yok böyle bir lezzet. Şifa kaynağı, ağızda böyle işte soslarıyla birlikte, çemeniyle birlikte herkese tavsiye ediyorum. Beni gören vatandaşlar ilk başta bir gülme oluyor. Güldükten sonra eğleniyorlar, geliyorlar direkt fotoğraf, video çekiyorlar. Cesaretimden dolayı tebrik ediyorlar. Hatta yaşlı amcalarımız bile benimle gurur duyuyorlar. Hatta ablalarımız, çalışan esnaflarımız, herkese örnek olduğumu düşünüyorum. Çok güzel tepki oluyor her şehirde.